Boncuk, Ali abi nerede?
Bilmem. Yine İdil yengeyledir herhalde.
Sessizliği haklısın, güzel kız.
Çok güzel.
Ah.
Dilsiz değil canı konuşmak istemiyor.
Oğlum ben eski günlerimizi çok özlüyorum biliyor musun?
Eski günlerimiz derken?
Hani Ali Baba ve dört haramiler gibi bir soygundan diğerine koşuyorduk.
Vay.
Otobüs durağına geliyor Ersin.
Ya ne bileyim oğlum, bir hareket, bir action vardı hayatımızda.
Sen bakma onun otobüs durağına falan geldiğine. Çok zengin. Mazhar babanın kızı. Herif Türkiye'deki bütün eğlence sektörünün başı.
Bir de şimdi şu halimize bak. Her akşam burada oturup iki çuval çekirdek eşliğinde
Ne yapıyor oğlum bu herif? Uzak dur.
Nereden biliyorsun?
aşk filmi seyrediyoruz.
Var ya, bu kendimize düzenli manita yapma projesi çok fena bozdu bizi.
Hıçkırık.
Herkes bir kızın peşine takıldı.
Hıçkırıkta Hülya Koçyiğit bir ağlıyordu.
Çok fena dağıldık.
Bembeyaz bir mendile böyle kıpkırmızı kan damlıyordu. Kan çıkıyor. Sonra Hıçkırıkta Kartal Tibet ve Hülya Koçyiğit birbirlerini çok seviyorlar. Sonra askere gidiyor Kartal Tibet. Önder Soner kötü. Önder Soner'le Hülya Koçyiğit yakınlaşıyorlar tabii. Çünkü Kartal Tibet'in öldüğü haberi geliyor. Kız da ne yapsın? Evleniyor Önder Soner'le. Evlenecek yani. Daha evlenmeden Kartal Tibet geliyor karakola. Bunları beraber görüyor. Diyor ki
Bu Rıfkı'nın nesi var yine?
Ne olacak? Yine düzenli manita ihtiyacı depreşmiştir. <laughs>
İçeri içeri.
ne yapıyorsun?
<laughs>
Korkma altın göre
Oğlum işte bu sahneye hastayım biliyor musun?
Sen daha önce izledin mi bunu ya?
İzledim tabii oğlum iki kere.
Hemen uzayacaksın lütfen.
Oo.
Yasemin boş ver abi. Kıza mı söyleyeceksin?
Hayır söylemeyeceksin değil mi?
Ya ne söyleyeceğim? Hadi. Almanya Almanya. Senin öyle bir tanıdık falan yok mu?
Bulgaristan'da akrabalarım var.
E al şu parayı. Ya hadi. Hadi boş ver. Hadi uza. Ya Yasemin'e ne diyeceksin abi?
Evleneceğim diyor
Neden?
Bir akrabam kaza geçirdi.
Ne?
Ölmedi. Ölmedi sadece.
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Fark var. Fark var. Fark var. İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulmam, kondisyonum tahta diyecek. Sahnede gülerim tam 1,5 saat. Seyirciyle birleşir bir bütün oluruz o an. Gözünü kapat ve dinle bence en azından. %100 gerçek ve canlı, çok da rahatız burada. Gönlünü sen hoş tut, olacaksın hoşnut. Boşluklar dolar yavrum, biz boşuna mı koştuk? Ayrılmış birbirinden millet, hep uzak blok blok. Sallandıkça kendinden geçmiş sınıflar hep top. Yeni moda blok, bizde ise barış top. Yanlış söyler horoskop mu, vakitsiz ötmüş horoz. Festivaller özgürlük barış demekti, ne oldu? İnsanoğlu İstanbul'da bu kuralı bozdu.
Bırakın. Bırakın beni. Lütfen yaklaşmayın. Çıkarmayın. Hadi. Bırakın. Bırakın.
Çekilin, çekilin. Oğlum. Oğlum.
Anne ne oldu burada?
Bilmiyorum oğlum. Ben de itfaiyenin siren seslerini duyunca fırladım balkona. Bir baktım bizim sinema yanıyor.
Çocuklar. Çocuklar nerede?
Bilmiyorum oğlum. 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 Oğlum.
Ferruh.
Ferruh.
Başka hasta alamıyoruz.
Nasıl alamıyoruz? Bu da yaralı.
Yönetmelik böyle.
Abi.
Aa, ne olacak?
Hanımefendi, hanımefendi.